Panzehir tesirini gösterir çok şükür. Şifahanedeki hastalar da ayaklandı.
Çok şükür. Zehir etkisini büsbütün kaybetti. Ha?
Çok şükür. Ama babamın halı gözümün önünden gitmez ana. Canımız için.
Sizin, ahalinizin canı demek, devletimizin akıbeti demek kızım. Osman Bey'imiz böyle uygun gördüyse hayrımız olan budur demek.
Yine de ben duramam. Gayrı iyiyim. O Moğollardan hesabını soracağım.
Lan dur! Allah'ım yarabbim belime gelir hesap soracakmış.
Gazi, senin vazifen buradadır. Şimdi sen de gidersen bizi kim koruyacak?
Doğrudur. Hem şehzademizin evladı da buradadır. Gitmek olmaz.
Orhan döndüğünde ona bu kahramanlığını anlatacağım Gazi.
Vallahi mı?
Eyvah! Yandık. Gayrı anlat anlat bitiremez şimdi kendini.
Şimdi bir olup direneceğiz. Birbirimize, ahalimize sahip çıkacağız. Hep birlikte bu belayı def edeceğiz Allah'ın izniyle. Orhan'ım da Osman'ım da gelecek.
Gelecekler.
O şeytanların oyunlarını başlarına geçireceğiz.
İnşallah.
Osman Bey böyle kolay pes etmez. Bir planı vardır. Değil mi Bala Hatun?
Hele gel Meryem. Zalimin bir planı varsa bizim de vardır elbet kızım. Her şeyi yoluna sokacağız inşallah. Sen daha iyi misin?
İyiyim. Sayenizde.
Meryem, hastayken teyze deyu sayıklardın. Uzakta bir yerde teyzen var mıdır?
Teyze mi? Benim nenemden başka kimsem yoktu Bala Hatun. Teyze mi dedim gerçekten?
He ya. Ama ataştan herhal öyle sayıklayıvermişsin.